Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım siz de hayatınızda çok beğenilir. Umarım siz de hayatınızda çok güzel yorumlar alırsınız sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabii ki kehanet destemi dağıtacağım. Biraz kalabalık bir deste. O yüzden şöyle yayarak aralardan seçerek yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir alalım bakalım. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu. Oo, iki tane aldım. Tamam, kısmetinizmiş. Yengeç Burcu. Kaç olduk? 6 kart seçiyoruz. Bir tane daha seçeceğiz. Tamamdır. Yengeç Burcu. Aralardan alalım. Yengeç Burcu. Evet arkadaşlar. Tabii şeyi dağıttık. Şimdi ilk kartınıza bakacak olursak Kupa Beşlisi kartıyla hamak kartı.
Önümüzdeki günlerde arkadaşlar özellikle bu yaşadığınız ya da hissettiğiniz, nasıl söyleyebilirim, bir kayıp enerjisi, duygusal ya da işte bir hani artık hani kaldıramıyorum, yoruldum, duygusal hani tükenmişlik sendromu derler ya, onun gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde kendinizi bu duygu durumundan çıkarabilmek adına size de iyi gelecek şekilde arkadaşlar böyle bir tatile çıkma, bulunduğunuz yerden uzaklaşma, ondan sonra nasıl söyleyebilirim? Gerçek manasında zaten yaz mevsimindeyiz şu anda. Böyle bir alıp başınızı bir yerlere gitme. En basitinden kiminiz memleketinize gidersiniz, kiminiz ne bileyim işte Bodrum'da tatile gidersiniz. Böyle bir uzaklaşma durumunuz söz konusu olabilir. Fiziksel olarak bu yolculuğu yapamayacak olsanız bile mental olarak arkadaşlar kendinizi geri çekerek belki işte ne bileyim evinize kapanma, dinlenme, telefonu kapatma, interneti kapatma, anlatabiliyor muyum? Bu kupa beşlisinden, kupa beşlisi kayıp, işte olumsuz bakma gibi duygulardan sizi kurtaracak ve kendinizi düzeltme adına bir şekilde katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Buna ihtiyacınız var gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Bakalım. Değnek altılısı. Evet, bakın bu çıkacağınız tatil gerçekten size hem bu kupa beşlisi enerjisinden kurtulmanızı sağlayacak hem de güzel, yani hani yıkılmadım ayaktayım. Anlatabiliyor muyum? Bir muzaffer komutan gibi, hani savaş alanından başarıyla dönmüş muzaffer bir komutan gibi düşünün arkadaşlar. O şekilde tekrar yenilenmiş, tazelenmiş, hayata tekrar güçlü bakabilen bir enerjiye bürünebilmenizi sağlayacak gibi gözüküyor. Sizi bu kupa beşlisi enerjisinden kurtaracak gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak ıstakoz kartı ile beraber kupa kraliçesi kartı var ki şimdi önümüzdeki günlerde özellikle finansal konularla ilgili su grubundan dişil ve olgun bir enerji olabilir ama illa olmak zorunda değil. Birazcık mali sıkıntılarınız söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani birazcık kendinizi ayağınızı yorganınıza göre uzatmak durumunda kalabilirsiniz. Harcamalarınıza dikkat etmek durumunda kaldığınız bir süreç olabilir. Ki belki de halihazırda birçoğunuz zaten bu enerjiyi yaşıyor olabilirsiniz. Bakalım bu enerji mi devam edecek yoksa bu enerjiyle ilgili bir gelişme mi olacak? Bir kart daha seçelim. Tılsım Prensi. Tamam. Bakın arkadaşlar. Su grubundan dişil olgun bir enerji olabilir ama illa hani su grubuna olmak zorunda değil. Size duygusal olarak bir şekilde bağ hisseden bir kişi de olabilir bu. Ve size önümüzdeki günlerde Bu finansal sıkıntı sürecinden kurtulabilmeniz adına ya somut bir öneriyle ya da somut bir teklifle gelecek gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları ve bu getireceği size önerinin ya da teklifin sizi bu mali sıkıntılar durumundan en azından bir süre rahatlatabileceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hani böyle bir şey olacak, bir destek olacak gibi, hani tam yetiştin, tam zamanda yetişti diyebileceğiniz ya bir öneri ya bir teklif olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yapsana, hani biz paramızı buraya yatırdık, istersen sen de böyle yatır. Ya da annenizdir, işte koynundan babaannenizdir, anneannenizdir, kesesinden para çıkartır verir. Bunu öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Size bir şekilde katkı sağlayacak ama. Üçüncü kartımızda şimdi açgözlülüğe dikkat et kartıyla beraber domuz kartıyla Kupa Prensi kartı var. Önce bir kart seçelim arkadaşlar. Yani biriyle aranızdaki duygusal bağı açıkçası kıskananlar olabilir. Bir bakalım ama. Biri sizi kimseyle paylaşmak istemediği için duygusal ya da romantik bir teklife gelmek isteyebilir. Kılıç altılısı. Şimdi arkadaşlar, sanki gerçekten uzaklarda ama sizde gözü olan ama birazcık da hani her şeye aynı anda sahip olmak isteyen biri size duygusal ve romantik bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Yani bu kişinin size karşı özlem, hasret, birlikte illa olmalıyım hissiyatını da tabii ki bize anlatıyor olabilir. Hani artık dayanamayacak bir pozisyonda. Ama ben bu kişiyi birazcık şey olarak görüyorum. Duygusal ya da romantik bir teklif, illa partnerliğe yormayın. Dedim yani, atıyorum şu anda, bak örnek vereyim kafanızda oturması açısından. Bu kişi her şeyi yakıp yıkıyordur. Ne bileyim bencildir ama bir yandan da sizi kaybetmek istemiyordur gibi. Uzaklardan gelecek sanki arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ve uzaklara aranızdaki mesafenin kapanması açısından gelecek ama dediğim gibi ben bu adımın birazcık bencilce enerjilerden olduğunu düşünüyorum. Birazcık işte hem pastam kekim yanmasın öyle bir cümle var ya, o cümleyi de hep unutuyorum nedense. Bilenler biliyor zaten. Bazen uyaran arkadaşlarımız oluyor, yazanlar sağ olsunlar. Tekrar bilen yazarsa iyi olur. Bu kişi de birazcık dediğim gibi aç gözlü, bencil, her şeyim aynı anda olsun. Yengeç burcu da burada bir yerde otursun gibi bir sanki yaklaşımı var ve bu kişi size önümüzdeki günlerde dediğim gibi uzaklaşmamanız için ya da aradaki o mesafenin tekrar kapanması için duygusal ya da romantik bir teklifle gelebilir gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Evet. Hani ben dışsal kıskançlıklardan ziyade birebir bu kişinin biraz açgözlülüğünden ya da bencilliğinden olduğunu düşünüyorum bu durumun.
Dördüncü kartımızda fare kartı var. Bayağı hayvanlardan kart çıktı size. Ve kılıç kraliçesi kartı ile beraber ki burada da birazcık ya bir aile üyesi ya da arkadaş grubuyla ilgili bir anlaşmazlık durumundan bahsediyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi belki de bu anlaşmazlığı zaten çoktan yaşıyorsunuz ve bununla ilgili bir gelişme olabilir. O yüzden bir bakalım. Varsa devam mı edecek yoksa iyileşecek mi? Ya da önümüzdeki günlerde mi olacak? Kılıç beşlisi tamam. Varsa da devam edecek ya da başlamadıysa da önümüzdeki günlerde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir takım ya arkadaş grubunuzdan biriyle ya da aile üyeleriyle biraz ego mücadeleli, anlaşmazlık olan, işte birinin ak dediğine belki de birinin kara dediği bir süreçten geçebilirsiniz. Şimdi burada olumsuz şey çıktı diye gidip videoya olumsuza basan, beğenmeye basan arkadaşlarımız var emeğe saygı duymadan. Herkesin tabii ki kendi bileceği iş. Ama hep söylediğim gibi bunu illa izleyin diye yapmıyorum ama bazen de belki de tarotu uyarı niteliğinde alıp dinlemek de önemli olabilir sizler açısından ama tabii ki yine herkesin dediğim gibi kendi bileceği, kendi özgür iradesi. Ama ben dediğim gibi ya bu zaten var şu anda aranızda ve önümüzdeki günlerde devam edecek gibi gözüküyor. Ya da başlamadıysa da önümüzdeki günlerde böyle bir anlaşmazlık, fikrinizi kabul ettirmeye çalışma, soğuk enerjiler, daha çok akılların çatışması, fikirlerin çatışması, duygularımızdan da hareket etmekten ziyade daha çok aklımızı güya hani çalıştırarak birbirimize karşı bir ego vesaire vesaire birbirimize belki de fikrimizi kabul ettirmeye çalışmak gibi bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar esmer adam. Tabii ki biz bunu esmer eril enerji olarak çeviriyoruz kadın ya da erkek olmadan ve tılsım dokuzusu kartı var. Ben buna da önce bir kart seçmek istiyorum. Kupa Kralı. Etrafınızda arkadaşlar esmer tenli biri var, bir eril enerji ve bu kişinin size karşı aslında duygusal manada bir takım duyguları var. Fakat bu kişi birazcık özgürlüğüne düşkün bir karakter olabilir, bağımsız bir karakter olabilir ve size karşı olan duygularını önümüzdeki günlerde de içinde tutmaya devam edebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü tılsım dokuzusu biliyorsunuz bağımsız bir enerjidir. Kupa Kralı da duygularının efendisi ve yöneticisidir. Dolayısıyla dediğim gibi özet olarak geçmek gerekirse esmer biri var. İşte buğday tenli, işte kahverengi gözlü vesaire olabilir arkadaşlar. Bu kişinin sizinle ilgili, bakın bu bir baba figürü bile olabilir. Hani babaların çocuklarını eskiden hani uzaktan sevmesi gibi. Atıyorum işte hani böyle bir özür aslında küsseniz barışmak istemesi ama hani o şeyinden taviz vermemesi gibi bile düşünebilirsiniz. Ama ben bunun genel itibariyle Eril bir enerji, sizinle ilgili gerçekten samimi, gerçekten duyguları olan biri. Fakat bu kişi birazcık da özgürlüğüne de düşkünlüğünden dolayı hala özgür ve bağımsız kalmayı tercih edebilir. Ya da hala size duygularını anlatmamayı bir süre daha en azından önümüzdeki günler için tercih edebilir gibi gözüküyor. Ama bu kişi her kimse arkadaşlar gerçek ve samimi duyguları, yani bir nevi belki de buna gizli bir hayran bile diyebilirsiniz hatta. Kimileriniz belki de bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Ya da biliyor da olabilirsiniz. Eğer böyle bir kişinin zaten varlığından haberdarsanız bu kişi bir süre daha bağımsız ve duygularını içinde tutma gibi bir pozisyonda olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Son kartımıza bakacak olursak arkadaşlar bu sefer de papağan kartı çıktı ve tılsım sekizisi kartı. Ve diyor ki önümüz birileri dedikodunu yapıyor diyor sevgili yengeç burçları. Bu kişi iş, para, eğitim, kariyer hayatında konuşuluyor olabilirsin. Birileri arkandan konuşuyor, dedikodunu yapıyor olabilir. Ama böyle bir senin verdiğin bir sırrı özellikle birilerine açıklayanlar olabilir. O yüzden kolay kolay kimseye güvenme. Bir kart daha seçelim buna. Ya da arkadaşlar iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili birileri sizi konuşuyor. Örnek veriyorum bir plan programınız var, projeniz var. Bak sana sadece söylüyorum, kimseye anlatma diyorsunuz. Hop o kişi gidiyor başkasına anlatıyor gibi. Tılsım üçlüsü, evet bakar mısınız? Yani burada üçüncü kişiler var. Yani ortaklıklı ilişkiler, bir iş yeri ortamı, bir okul ortamı olabilir. Buralarda konuşuluyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi iş, para, birebir eğitim, kariyer hayatı ile ilgili planlarınız, programlarınızı başkası başkalarına aktarıyor, anlatıyor olabilir arkadaşlar. Şöyle bir işe girişecekmiş Yengeç Burcu, duydun mu vesaire şeklinde. Ya da bu en basitinden her zaman çok şey olmak, kötümser olmak zorunda da değil arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili bir arayış içerisindesinizdir ve birileri sizin hakkınızda atıyorum konuşuyor olabilir. Ya baksana işsiz kalmış, hani acaba bir şeyler yapsak mı gibi konuşanlar da olabilir. Var mı bir yerde tanıdığın şeklinde, ama bunun daha küçük bir enerji olduğunu düşünüyorum tabii. Daha ağır basan enerji dediğim gibi bu ortamlarda ya da bu konularla ilgili birileri sizi konuşuyor. Özellikle sizin verdiğiniz sırlarla ilgili de konuşuyor olabilirler arkadaşlar. Ya duygusal hayatınızla ilgili verdiğiniz sırlar iş çevresinde konuşuluyor olabilir. Ya da gerçekten birebir iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili yine bir takım planlarınız, programlarınız ya da sırlarınız çevrenizdeki kişiler tarafından yine arkanızdan konuşuluyor, dedikodusu yapılıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Birazcık belki de kime neyi anlattığınız konusunda dikkat etmenizde fayda olabilir önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.